Aydın'da tarım alanında birçok önemli proje yürüten Aydın Büyükşehir Belediyesi, çiftçileri teknolojik yeniliklerle de buluşturmaya devam ediyor. 20 dönümün altında ekili tarlası olan çiftçiler için hayata geçirilen drone ile yapılan ücretsiz gübre uygulamasıyla çiftçiler hem ürün kaybı yaşamıyor hem de önemli bir girdi maliyetinden kurtuluyor.
Allah razı olsun başkanımızdan drone sayesinde gübremizi de attık. Buraya bir adam tuttum en azından 1 milyon lira yevmi akşama kadar anca atardı. Belki bitiremezdi. Bu her tarafı aynı oranda atıyor. Ama elle aynı oranda atamazsın. Motorla girdiğin zaman motor çiğniyor. Aşağı yukarı 1-2 dönüm bu ide eziliyor, mahvoluyor. Özlem Başkan dört dört çalışıyor. Dört dörtlük hizmet veriyor. Sayın Özlem Çerçioğlu çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Oğlum müracaat etti. Allah razı olsun başkanımız da gönderdi. Drone mahsulümüz zarar vermiyor. 5 kuruş ücret ödemeden buğdayımız, hasadımız gübrelenmiş oldu. Biz başkanımızdan memnunuz.
Traktör olmayan, alet edevat olmayan, sadece böyle ilaçlama bile başkanımızın sağlaması drone'la küçük çiftçi için bulunmaz bir nimet oldu yani. Türkiye'de bir de bir ilk bu. Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin ekibi sağ olsun bizi yönlendirdiler. Abi şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu böyle daha iyi olur, şöyle daha iyi olur demeleri bile bizim için bulunmaz bir nimet yani. Sağ olsun başkanımız da.